Merhaba, ben Sezi Sözer. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde rekreasyon bölümünde okuyorum. Aynı zamanda yüksek lisans öğrencisiyim. Daha önceden antrenörlük bölümü mezunuydum. 2018 girişliyim. Aktif olarak öğrencilik hayatım devam ediyor. Bursalıyım. Bursa'nın Baba Sultan Köyü'nden. Aynı zamanda handbol branşıyla ilgileniyorum 15 senedir. Şu anda aktif olarak birincilikte profesyonel olarak oynuyorum. Okul takım kaptanıyım handbolda. Bölüm çok kapsamlı. Öncelikle onu söyleyeyim. Aklınıza gelebilecek bazen de haberiniz olmadığı, mesela kampa gidiliyor veya doğa yürüyüşleri yapılıyor. Bunlar tabii ders niteliğinde. Bazen kendi bizim topluluğumuzun aktiviteleri de oluyor. Farkındalık aktiviteleri gibi. Bölümden bölüme değişen bir yapıya sahibiz. Yöneticilik bölümleri çok fazla uygulamaya tabi tutulmuyorken rekreasyon ve antrenörlük bölümleri daha fazla uygulamaya tabi tutuluyor. Yüksek lisansımız dediğim gibi bir o kadar daha kapsamlı. Hocalarımız gerçekten Türkiye'de derece yapıp buralara gelmiş nitelikli hocalar. Aynı zamanda öğrenci portföyümüz de geniş. Her ilden, <laughs> belki ülkeden, başka ülkelerden de gelenler var. Amacımız burada, okulumuzun amacı iyi bir antrenör, iyi bir beden eğitimi, iyi bir eğitmen yetiştirmek. Herkese tavsiye ediyorum. İyi bir TYT puanı almanız, yetenek sınavında daha rahat olmanızı sağlayacaktır. Türkiye'de her beden eğitimi öğretmenliği veya BESYO dediğimiz kurumların yetenek sınavları var. Onlara başvuruyorsunuz ön kayıtta. Sonra yetenek sınavına geliyorsunuz. Gerekli barajları geçtikten sonra özel branş parkuruna geçiyorsunuz. Branş parkurunda da eğer yeterli not alırsak üniversiteye girişiniz sağlanıyor. Ama tabii ki de önceliğimiz, okulumuzun önceliği daha nitelikli, daha bu işin içinden gelen sporcularla çalışmak veya onları kabul etmek. Ama tabii ki de spora merakınız vardır. Bu bölümü hiç yapmamışsınızdır. Bu bölümle hiç uğraşmamışsınızdır. Hızlı yürümemişsinizdir. Çok basit örneğiyle olacak ama yine de beden eğitimi öğretmeni olmak istiyorsunuzdur. Böyle bir hayaliniz vardır. Bunun da kapılarını kapatmıyor üniversitemiz, fakültemiz. Diyor ki iyi bir BESYO kursunda hazırlanıp gelirsen okulumuza kabul edebiliriz diyor. Size iki bakış açımı anlatayım. Bir, buraya gelmeden önce, yani buraya gelmeden önce derken ben 2018 girişliyim dediğim gibi ve bizim fakültemiz Gelmeyen kampüsü dediğimiz kampüsteydi. Orası tamamen bize ait gibiydi. Kendi evimiz gibi. Çünkü Milli takımlarda da oynadım. Oradaki kampların ortamı aynı oradaki ortamla birebirdi. İzole bir hayat yaşıyorduk orada. Ama çok eskiydi, yetersizdi tesislerimiz. Ama şu an buraya geçtik ve buradaki fakültemiz gerçekten gerek sahalarımız, tenis kortlarımız, kapalı spor salonumuz, yüzme havuzumuz daha ulaşılabilir. Buradaki fakülte hayatı arkadaşlarımızın ne aradığına bağlı. Arkadaşlıksa arkadaşlık, dostluksa dostluk, eğitim hayatı ise eğitim hayatı. Bu konuda ihtiyaçlarını karşılayabileceklerini düşünüyorum. Aynı zamanda bizim buradaki merkez kampüsümüz içerisinde 3 tane göl barındırıyor. Ve gerekli yeşil alanları da mevcut. Yürüyüş parkurlarımız var. Dediğim gibi biz burada mesela trekking yapmak için ön ders dediğimiz tanıtım derslerinde üniversitemiz içinde trekking yapabiliyoruz. Bu çok büyük bir avantaj üniversite için. Çünkü daha böyle artık üniversiteler şehrin ortalarında olmaya başladı. Biz daha şehirden izole, daha yaşanabilir bir kampüsümüz olduğunu düşünüyorum. Ben zaten bir bölümden mezun oldum. <laughs> Ve şu an mezun olduğum bölümde de istihdam sağladım. Ben şu an gençlik spor antrenörüyüm sözleşmeli. EYS dediğimiz bir program var. 11 ay sizinle sözleşme sağlıyorlar. Eğer gerçekten iyi bir üniversiteden mezun olmuşsanız, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi gibi, gerçekten buna yeterliliğiniz olduğunu düşünüyorlarsa başvurunuzu yapıyorsunuz. Onayladıkları takdirde Gençlik Spor Bakanlığı'nda kendi branşınızda antrenör olabiliyorsunuz. Ve çok da başlangıç için kötü bir ücret almıyorsunuz. Mesela biz antrenörler özel kulüplerde bu durumdan müzdaribiz. Daha düşük miktarlarda başlıyoruz tecrübesiziz diye. Ama devlet size diyor ki çalıştığın saat kadar sana istediği emeğinin karşılığını vereceğim diyor. Ve bu çok güzel bir istihdam kaynağı. Aynı zamanda özel sektörde çok fazla iş imkanımız var. Rekreasyon bölümü çeşitli otellerde, eğlence merkezlerinde veya aklınıza gelebilecek herhangi bir nasıl söyleyeyim, ajans işte veya bir fabrika, o tarz alanlarda bile iş imkanımız var. Çünkü biz spor uzmanlığı bölümümüz de var. Yani spor uzmanlığı da olabiliyoruz. Bu da fabrikalarda, bazı fabrikalarda gerçekten iş imkanı sağlıyor. Çünkü fabrikadaki işçi belli bir yaşam yorgunluğu zaten var. Bir de iş yükü oradaki performansını etkiliyor, kötü etkiliyor. Ve biz görevliler olarak gidiyoruz. Oradaki insanları mutlu etmek için. Oradaki insanları daha eğlenceli nasıl bu işe adapte edebiliriz gibi alanlarımız da var. Ama dediğim gibi daha profesyonel bakmaya çalışırsak kendi branşımızda, mesela ben handball dediğim gibi Hani büyük kulüplerde antrenör de olabiliyorsunuz. Veya gençlik merkezlerinde liderlik de yapabiliyorsunuz. Tabii bunlar tamamen size kalmış bir şey, tercihlerinize kalmış bir şey. Ben akademisyen olmak istiyorum. Yüksek lisans zaten tez dönemindeyim. Ve inşallah da hocalarımızın önderliğinde akademisyen olacağım. Öncelik olarak kesinlikle üniversiteyi şehriyle yargılamasınlar. Bunu en çok yapanlardan biriyim. <laughs> Yani tabii reklam verebiliyor muyuz bilmiyorum ama Ege Üniversitesi'ni çok istiyordum, hayalimdi. Ama olmadı. Yani olmadı derken aslında oldu. Ama yaşam standartlarım burayı daha uygun kıldı bana. Ve ben de burayı tercih ettim. Hiç pişman değilim. Aşırı mutluyum. Yani şu an dediğim gibi hiçbir zaman şehire göre yargılanmaması gerekiyor. Genelde Türkiye'nin en büyük problemi bu. Şehire göre yargılıyorlar. Hani açıp bakarlarsa akademik kadroda kimler var? O insanların, akademik kadrodaki insanların gerçekten CV'leri ne? Nereden gelmişler? Nasıl burada akademisyenler? Bu tarzda bir üniversite seçerlerse hem onlar için daha doğru olur diye düşünüyorum. Hem de daha mutlu olurlar diye düşünüyorum. 2018'den beri erkek handbol okul takımındayım. Ve biz birinci lig, yani alt ligde başladık. Yani ben buraya geldiğimde o ligdeydik. İlk senemizde güzel, namağlup bir şekilde Süper Lig'e çıkma fırsatı bulduk. Ve şu an Süper Lig'deyiz yaklaşık 4 senedir. Bu başarımızla mutluyuz. Süper Lig'de 4 senedir Türkiye dereceleri yapıyoruz. Geçen sene değil, ondan önceki sene Türkiye ikinciliği. Geçen sene plaj handbolda Türkiye ikinciliği. Ve inşallah üniversitemizi bu yaz plaj handbolunda Macaristan'da ve ülkemizi temsil edeceğiz. Aynı zamanda bu sene de çok iyi bir yapılandırılmış bir kadromuzla erkek handbol takımı için konuşuyorum. İnşallah salonda da, salon handbolunda da Türkiye şampiyonu olmayı planlıyoruz. Öncelikle 5. sınıfta handbolla tanıştım. Ben solağım. Benim en büyük şansım buydu. Lise hayatımda büyük bir sakatlık geçirene kadar kariyerim çok iyi gidiyordu. Altyapıdaki milli takımlarda kamplara gidiyordum. Ama büyük bir sakatlık yaşadıktan sonra zaten benim antrenörlük okuma veyahut da beden eğitimi öğretmenliği, BESYO okuma isteğim de buradan geldi. Spor Bilimleri Fakültesini bu yüzden seçtim. Doğru antrenör bizim için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Doğru yönlendirme. Çünkü biz o yaşta bilinçli antrenman yapamıyoruz. Daha çok gelişmek için daha ağır kaldırmaya çalışıyoruz. Bir tane daha fazla yapmaya çalışıyoruz hırsımızdan dolayı. Ama iyi bir antrenör, doğru bir antrenör senin sakatlanmanı önleyebilir. Ben bunu yaşadım, başka çocuğa yaşatmamalıyım diye bu bölümü seçtim. Memnunum.